Ve eğitimde neler olacak? Tabii ki hemen şöyle box'lara baktığınızda ne olacağını sizler de çok net olarak görüyor olacaksınız. Her, yani öğretmenler olarak bizlerin ve öğrencilerin için Web üç nokta sıfırın en önemli özelliği veliye kolay ulaşabiliyor olmaları. Mesela öğretmen diyelim bir, bir çalışma kağıdı hazırlayacak ya da öğrenci için bir dersle ilgili linkleri bir araya getirecek, bir link kütüphanesi verecek o temayla ya da konuyla ilgili. Çok fokus olarak ve güvenli olarak öğrencinin hiçbir reklamla, negatif bir şeyle karşılaşmadan e, rahatlıkla çalışabileceği bir ortamı e, yapıyor olmaları. Ve özellikle öğretmenlerin küçük gruplarla mikro öğrenmeyi, hatta yeni e, kelime olarak buna nano öğrenme deniyor. E, bu konuda da ben yine bir çalışma yapıyorum. Yine onu da Eylül'de olabilir. Yani nano öğrenmeye oldukça e, oldukça elverişli bir ortam sağlayacak. Ve e, öğrenciler hani sadece öğretmenlerinin, aslında bunu web araçlarıyla da bazen yapıyoruz ama yeteri kadar etkili değil. Hani sadece öğretmenlerin hazırladığı çalışmaları değil, kendi çalışmalarında öğrenciler e, oluşturmaya başlayacaklar. Yani öğretmenin hani yirmi birinci yüzyılda öğretmenin koç olduğunu, rehber olduğunu, yol gösterici olduğunu söylüyoruz. Ama yirmi birinci yüzyıldayız, hala çoğu yerde öğretmen bilginin merkezi olarak görünüyor. E, ki bu da o, onu da aslında gerçek anlamda yıkacak olan e, çalışma bu aslında. Yani öğretmenin bilgi merkezi olduğunu, e, her şeyi öğretmen bilir. E, e, çünkü öğretmenin de kendini geliştirmesi gerekiyor tabii ki. Bilir savını biraz daha düşürüyor. Tabii ki biz mesleğimizde iyi olduğumuzda çoğu şeyi biliriz tabii. Ve akıllı aramalar yapıyordu. Bundan da söz etmiştik. Yani bir arama yaptığınızda, e, örneğin ben de yine, yine kişiselleştirilmiş bir örnek vereyim. Kendim arama yaptığımda çoğu zaman aman tanrım diyorum. Ve bir sürü zamanım boşa gitmiş oluyor. Sonra e, okuduğum şeyleri bir araya getirip kendim nasıl buradan bir şey çıkarabilirim diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey istiyorum. Mesela aradığım bir konuda diyelim e, Web üçün eğitime yansımasını diyelim istiyorum. E, ve onu, onu bulmak istiyorum. Hani bana fikir vermesi açısından. Yoksa bir sürü bir sürü bir sürü şeye bakıp aman tanrım şunu yapacak, aman tanrım şunu yapacak. Dikkat ederseniz, e, eminim sizler de dikkat ettiniz. E, evet, <laughs> kesinlikle öyle İlknur Hanım, e, İlknur Hocam e, öyle olacak. Hatta tatile gitmeden sizi biraz çalıştırmayı da düşünüyorum. Eğer tabii uygun olanlar için. Özellikle e, ilkokul öğretmenlerini E, hedef kitle olarak aldım. E, bilgisayarsız yapay zeka aktiviteleri yedi modülden oluşan bir kurs. Beşinci çok fazla iş araya girdiği için bir türlü bitiremedim. Aslında bir ay önce bitirmiş olmam gerekiyordu. E, oldukça interaktif bir kurs olacak. Daha çok e, e, bunu çalışıyorken, tabii biz öğretmenler kullanıyor olacağız, öğrenciler çalışıyorken e, bilgisayarsız yapay zekanın nasıl çalıştığını öğrenecekler ve gelecek için daha e, makul e, e, çalışmalar yapıyor olacaklar. Ve e, daha sonra akıllı aramalar yapacağını, hayal kırıklığına son vereceğimizi söylemiştik. Ve öğrenme e, e, oldukça kolay hale gelecek tabii ki öğrenci için. Öğrenciler bilgi toplamak ve bir araya getirmek daha az zaman harcayacak. Ve internet erişiminin olduğu her yerde öğrenme mümkün olacak. Mesela e, şu anda Zoom var, e, e, Microsoft Teams var. Ama çok fazla sınırlayıcı özellikleri de var onun. Tabii Web üç ile birlikte şu anda tabii Elon Musk çalışıyor bu konuda. Hatta yaklaşık iki hafta önce Starlink Türkiye, Türkiye'nin doğusunda göründü. Bu Starlink aslında şey tamamen bütün insanlara bedava internet vermek için tasarlanmış bir proje ve sanıyorum hayata geçecek, çalışmalar devam ediyor. Uydularla yapıyor bunu. Şu anda en son insanlar mesela doğudaki insanlar, Doğu Anadolu'daydı, Güneydoğu'da pardon. Herkes U F O gördüğünü zannetti. Çünkü sırayla dizilmiş bir sürü parlayan ışık hareket ediyordu. Daha sonra bu araç e, <laughs> sorduklarında bunun Starlink'in uyduları olduğunu ve e, hedefinin bedava internet bütün dünyaya vermek olduğu ve bu sanıyorum yakında gerçekleşecek. E, tabii karşı çıkıyor buna büyük firmalar. E, yani şunu düşünelim, Web üç nokta sıfır şu andaki e, bütün zenginleri düşünün dünyadaki, e, Microsoft'un sahibini düşünün, ne bileyim Apple'ı düşünün. Tabii teknoloji üretiminde tabii yine sırada olabilirler fakat veri anlamında söylüyorum. Twitter'ı düşünün. Hiçbiri aslında bu kadar zengin olmayacaklar ve dünya sıralamasına girmeyecekler büyük bir olasılıkla. Kim daha çok veri üretiyor ise, kim e, çok iyi şekilde verisini pazarlıyor ise, e, örneğin e, herkes work, herkes çalışma kağıdı hazırlayabilir ama sizin çalışma kağıdınızın farkı ne, değil mi? Eğer böyle bir şey yapabiliyor iseniz o zaman tabii ki siz zengin olursunuz. Durum bu. Yani e, daha çok pasif tüketici olmaktansa e, daha aktif, hem üretici hem de kazanıcı olmak önemli. Tabii bilginin inşası var. Yine arama motorları birçok kaynaktan alınan raporlar üretecek. Mesela aradığımız birçok veriyi grafikler olarak göreceğiz. Hatta bunun e, e, örnekleri yavaş yavaş oluşmaya başladı ki eski, eskiden olan bir Wolfram Alpha diye bir web tarayıcısı var. E, o başlamıştı. Normal şartlarda e, zihin haritalarını kullanıyordu. Veriyi kullanabilirsiniz. Wolf, e, Wolfram Alpha diye. E, ya da Google Graph var. O da bir arama motoru. Google'ın hani biz sadece normal Google'ını kullanıyoruz ama Google Graph'te ise aradığınız bir e, bir bir bilginin grafiksel olarak e, göründüğünü görüyoruz. E, tıpkı bir zihin haritası gibi. Bunlar ilk örnekleriydi. Şimdi daha üç boyutlu e, görsellerle görebiliyor olacağız e, bilgiyi. Ve e, e, örneğin atıflar, üretenlere yapılan atıflarla birlikte bir sürü para kazanma şansı olacak ki şu andaki atıflar çok fazla gelir elde etmiyor ya da biraz akademik ünvan sağlamaya çalışıyor. Eğer akademisyenseniz size yapılan kaç tane atıf yapıldı, kaç tane makaleniz var ve atıfları ne kadar diye. Tabii bu defa onlar size gelir de getirecek, ekstra bir gelir getirecek. Ve son, hemen hemen sona yaklaştık. Son olarak Web üç şu. Yani Web iki ile Web üç arasındaki fark oldukça oldukça farklı. Yani bu yeni bir evrim, internetin yeni evrimi diyebiliriz buna çok açık ve net bir şekilde. Tabii ki artık hayatımızda, örneğin e, Brave'ı kullandığınızda göreceksiniz ya da bir kripto para uygulaması indirip kripto paralarınızı almaya başladığınızda ne kadar e, güvenli olduklarını göreceksiniz. Ama son zamanlardaki Türkiye'de yaşanan bu e, güvensiz kripto olaylarının tek nedeni arada aracıların olmasından kaynaklanıyor. E, sistemlerin merkezi Türkiye'de olmadığı için buradaki e, kurumlar sadece aracılık yapıyorlar diğer sistemlere. Ama tam olarak devreye girdiğinde öyle sistemler olmayacak ve insan e, hiç kimse aldatılamayacak. Bu oldukça önemli. Ve tabii hala gelişim aşamasında Web üç nokta sıfır. E, yani Web üç nokta sıfır dediğimizde semantik web aklımıza gelmeli, veri güvenliği aklımıza gelmeli, aynı zamanda blockchain'ler aklımıza gelmeli. Ve web ortamını tamamen değiştirmek için tabii uyarlamaların yapılması gerekiyor. Kitle uyarlamalar. Hani düşünün, şöyle bir örnek verebiliriz. Hani biz Cumhuriyet'i ilk kurduğumuzda e, Osmanlı döneminden kalan bütün sistemler yavaş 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 Cumhuriyet e, dönemine e, doğru adapte olmaya başladılar. Yeni sistemler geldi, onları e, karşılayan, daha da geliştiren belki. Bunun gibi düşünmeliyiz. Yani e, gelişim e, her zaman süreç, yani süreç dahilinde olan gelişim e, etki sağlar. Ani değişimler e, her zaman kalıcı olmazlar ne yazık ki. Ve e, daha çok toplumsal bozulmalara bile neden olabilir. Geçiş her zaman önemli ki her şeyin bir zaman var der atalarımız, onun gibi. Ve tamamen geçebilmemiz ise sanıyorum buna hiç kimse karşı koyamayacak yakında. Çünkü kullanıcı gücü her zaman bütün güçlerin önündedir. Hani tıpkı şey gibi seçmen seçim hakkı diyelim bir hep seçmen kimin ne yapacağını en belirleyen seçmendir mesela, onu düşünün. Buradaki o yüzden kullanıcı diyorum. Yani kullanıcıların istediği şeyler eğer o yöndeyse herkes buna ayak uydurmak şekilde e, uydurmak zorunda kalacak kendilerini yaşatabilmeleri için tabii ki.